Herkesin bir hikayesi var. Kimisi ilk adımlarını atıyor, kimisi tecrübesiyle yol alıyor. Şimdi sırada, tutkuyla yarışan isimlerin sahnesi, sınıf beş var. Sessiz adımlar, büyük sonuç. Sevcan Sağıroğlu, Güray Akgün'ün Yeşil Bursa zaferi. Birinci gün, sabırla kurulan strateji. Rally'nin ilk günü, dört özel etapla dağ yollarında adım adım yükselmenin günüdür. Sevcan ve Güray, ilk etaplarda göz önünde olmayan ama çizgisinden sapmayan bir tempoyla başladılar. Her etapta finişi sorunsuz görmeyi başaran ekip, S S birden S S dörte kadar olan tüm bölümlerde istikrarın tanımını yaptılar. yirmi altı kilometrelik S S dört, yani Petrol Ofisi Maxima etabı, pek çok rakibin risk aldığı, bazı araçların yolda kaldığı bu etapta onlar hata yapmadı. Ve bu etap sonunda sınıf beşte üçüncülüğe yerleştiler. Gün, otokros pistindeki seyirci etabıyla sona erdi. Gösteri havasında, gece ışıklarının altında yaptıkları o son hamleyle günü, sınıf beşte üçüncü sırada tamamladılar. İkinci gün, bir ralli klasiği olan, değişken kaderin kendini gösterdiği sabah. Favori ekipler birer birer hata yaparken, onlar aynen devam etti. S S altı, Remet Asistans etabında temkinli sürüşleriyle podyumun hemen ardındaki konumlarını korudular ve ardından gelen S S yedi, ralli tarihine geçecek kırılma anıydı. Uğur Kaban, Melih Uygur ikilisi, büyük bir hızla ilerlerken yolda kaldı. Demir, Asena Sancaklı ekibi ise, sekizinci etapta mekanik arızayla yarışa veda etti. Ve işte o an geldi. Yarışı hiçbir zaman aceleye getirmeyen, hiçbir etapta abartıya kaçmayan ama her virajı zekayla dönen Sevcan Sağıroğlu, Güray Akgün ikilisi, birdenbire liderlik koltuğunda buldu kendini. S S sekizde, Remet Asistans'ın ikinci geçilişinde yine hatasız bir geçiş ve son perde. Power Stage S S dokuz. Bu etapta artık hız değil, akıl kazandı. Ve onlar, tüm günün sonunda adlarını Yeşil Bursa'nın zirvesine yazdırdı. kırk dokuzuncu Yeşil Bursa Rallisi'nde Sevcan Sağıroğlu, Güray Akgün sınıf beş birincisi oldular. Ve şimdi ekranlarınıza, bu yılın en duygusal, en özel hikayelerinden biri geliyor. Aynı otomobilde, aynı hedef için, bir anne ve bir oğul. Karşınızda, Demir Sancaklı, Asena Sancaklı. Sınıf beşte yarışan bu eşsiz ikili, Renault Clio Rally beşleriyle Yeşil Bursa Rallisi'ne fırtına gibi başladılar. Ve ne başlangıç ama! En iyi zaman, best time. Demir ve Asena, start çizgisinden finish çizgisine kadar kusursuzdular. S S ikiyi sadece bir saniyelik farkla ikinci sırada bitirdiler. Ama tempo hala çok yüksekti. S S üçte bir best time daha geldi. Anne ve oğul, rakiplerine nefes aldırmıyorlardı. Ve S S dört Petrol Ofisi Maxima yirmi altı kilometrelik o uzun ve zorlu etapta yine en hızlı oldular. Avantajları artık on beş saniyeye çıkmıştı. Akşam saatlerinde seyirci özel etabında, ışıklar altında sahne aldılar.
Ve bir kez daha lider tamamladılar. Gün sonunda tablo netti. Sınıf beş lideri, Demir ve Asena Sancaklı olmuştu. Ve geldik ikinci güne. Artık herkesin gözü onların üzerindeydi. S S altı, Remet Asistans etabı. Güne ikinci en iyi zamanla başladılar ve liderlik korundu. S S yedi, Downtown'da yine muhteşem bir performans. En iyi zaman bir kez daha anne ve oğul ikilisinden geldi. Bir kez daha finish çizgisini en önde gördüler. Ve ardından servis zamanı. Son hazırlıklar yapıldı. Geriye sadece iki etap kalmıştı. S S sekiz, her şeyin başladığı yerde, Remet Asistans ikinci geçilişinde, mekanik bir arıza tüm moralleri alt üst etti. Motordan gelen sessizlik ve bir yarışın, bir hikayenin erken vedası. Demir ve Asena Sancaklı, yarışı lider götürdüler ama finish çizgisinden sadece bir adım önce, motor sustu ve yarış orada bitti. Ama hikayeleri kalplerde sonsuza kadar devam edecek. Onlar bu yarışta sadece zamana karşı değil, birlikte yarışmanın, aile olmanın, cesaretin ve duygunun temsilcisi oldular. Ralli bazen sadece finişe ulaşmak değildir. Bazen yolda yazılır en gerçek zaferler. Ve bu zafer, Demir ve Asena Sancaklı'nın kalplerimize yazdığı bir hatıradır. Sıradaki hikayemiz. Hem hızın, hem rekabetin, hem de dramatik sonların en net tanımı. Karşınızda Uğur Kaban ve Melih Uygur. Renault Clio Rally beş ile sınıf beşte start aldılar. Ve henüz ilk andan itibaren zirveyi hedeflediklerini gösterdiler. S S bir, günün açılış etabı. Uğur Kaban, Melih Uygur ikilisi bu etapta ikinci en iyi zamanla finişe ulaştı. Yarışa kontrollü ama iddialı bir giriş yaptılar. S S iki ve işte ilk saldırı. Sınıf beşin en iyi zamanı Uğur ve Melih'ten geldi. Tempo artmıştı. Klasman dengesi değişmişti. Öğle servisine avantajlı geldiler. Araç hazır, pilotlar hazır, hedef netti, günü lider kapatmak. S S üç ve S S dörtte, uzun etaplarda istikrarla sürdürdükleri performanslarıyla iki kez daha ikinci zamanın sahibi oldular. Hızlı ama hatasız sürüşleriyle Demir Asena Sancaklı ikilisini yakın markajca aldılar. S S beş, gösteri etabında seyircilerin önünde bir kez daha ikinci sıraya yerleştiler ve sınıf beşte ilk günü ikinci tamamladılar.
Ve ikinci gün başlıyor. S S altı, Remet Asistans, Uğur ve Melih için yeni bir fırsat ve bir kez daha en iyi zaman. Yeni güne zirvede başladılar. Artık herkes biliyordu. Bu ekip podyum değil, birincilik istiyor. Ama ralli sadece hızla yazılmaz. Bazı anlar vardır ki her şeyi değiştirir. S S yedi Downtown etabı, yarışın kaderi bu etapta çizildi. Hızlı bir viraj çıkışı, araç bir anda kontrol dışı ve yoldan çıkış. Motor susuyor. Ekip iyi ama araç değil. Uğur Kaban, Melih Uygur için kırk dokuzuncu Yeşil Bursa Rallisi burada sona erdi. Bazen bir yarış, zaferle değil, mücadeleyle hatırlanır. Uğur ve Melih, Yeşil Bursa'da sadece hızla değil, cesaretle, hedefe odaklı ve mücadele dolu bir hikaye yazdılar. Finiş çizgisine varamamak, yarışın kahramanı olunamayacağı anlamına gelmez. Ve onlar, bu rallinin en cesur karakterlerinden biri olarak adlarını unutturmamak üzere asfaltın üzerine yazdılar. Şimdi ekranlarınıza gelen bu hikaye, cesaretin, istikrarın ve gelişen temposuyla yükselen bir yarış ruhunun temsilcisi. Karşınızda Hande Erdoğan ve İbrahim Yılmaz, Ford Fiesta R bir ile Atış Motorsport adına sınıf beşte start aldılar. Ve Yeşil Bursa'nın dağ yollarında her virajda adım adım tırmandılar. S S bir ilk etap. Günün açılışında dördüncü en iyi zamanla başladılar. Bu sonuç sadece bir sıralama değildi. Güvenli, temiz ve kararlı bir sürüşün işaretiydi. S S iki, S S üç ve S S dört tüm etaplarda çizgilerini bozmadılar. Üç kez daha üst üste dördüncü sırada finiş gördüler. S S beş, seyirci özel etabı. Işıklar altında, kalabalığın önünde Hande Erdoğan İbrahim Yılmaz ikilisi bir adım ileri çıktı. Bu kez üçüncü en iyi zamanı yaptılar. Ve böylece sınıf beşte ilk günü dördüncü sırada tamamladılar. Ama dikkatleri üzerlerine çekmeyi başardılar. İkinci gün başlıyor. Ve bu ekip hazır. S S altı, Remet Asistans etabı da sakin ve güvenli şekilde tamamlandı. S S yedi, Downtown etabında yükselen tempolarını hissettirdiler. Üçüncü en iyi zamanla etabı tamamladılar. Bu artık gerçek bir tırmanıştı. Servis zamanı geldi, aracın kontrolleri tamamlandı ve gözler son iki etaba çevrildi. S S sekiz, Remet Asistans ikinci geçilişte bir kez daha üçüncü zamanı aldılar. Artık podyuma çok yakındılar. S S dokuz Power Stage'de ekstra puanlar, ekstra motivasyon ve bu kez Hande ve İbrahim tempoyu iyice yükselttiler. Sınıf beşte ikinci en iyi zamanı yaptılar. Finiş çizgisine kararlı, kontrollü ve alkışlarla vardılar. Ve kırk dokuzuncu Yeşil Bursa Rallisi sona erdiğinde Hande Erdoğan İbrahim Yılmaz ikilisi sınıf beşte ikincilik kupasını alarak ralli kariyerlerine bir başarı daha eklediler.
Gerçekten çok zorlu etaplardı. Özellikle ilk gün e, çok fazla toprakta yarıştık diyebilirim.
E, ve uzun etaplar da vardı. Bizim arabamız için dezavantaj uzunluk, e, düzlük açıkçası, evet.
Doğru. Top speed'i olan etaplar da vardı. Yeterli gelmedi sanırım.
Yok, yani son beşinci viteste kesicide gittik orada ama yetmedi tabii ki. Ama stratejimiz yine tuttu diyebilirim. Biz e, biliyorsunuz ki her yarışta kendimize göre bir evet strateji oluşturuyoruz.
Matematiği iyi yapıyorsunuz gerçekten.
Nerede risk almamız gerektiğini biliyoruz ekipçe.
Evet.
E, bu da sonuç getiriyor. Yine sonuçlarımızı aldık. Kendi kategorimizde ikinci olduk. Sınıfımızda ikinci olduk.
Harika.
E, yani buraya puan almaya gelmiştik açıkçası. Sadece puanımızı alıp dönelim demiştik. Ama Mekanik Spor ikincilik geldi.
Tabii.
Çok mutluyuz.
Ne kadar güzel.
Ya bizim için gerçekten çok zor ve yorucu bir ralliydi. Yani Bursa Rallisi evet zor, her zaman zor ama bu seferki bu seyirci özel etabı dün gece saat ikide biz otele gidebildik.
Evet, doğru.
Bugüne çalışamadık.
Biraz zamanlama kötü oldu ama çok iyiydi aslında.
Evet, bugüne çalışamadık. Bugün yorgun çıktık.
Çalışamadık notlarımıza.
Ama yine de başarmayı seviyoruz. Başardık çok şükür. Evimize kupalarla dönüyoruz.
Azimle gelen başarı, Kübra Denizci Keskin, Kerem Deveci. Türkiye'nin ve Avrupa'nın ilk engelli kadın ralli pilotu Kübra Denizci Keskin, kopilotu Kerem Deveci ile birlikte kırk dokuzuncu Yeşil Bursa Rallisi'nde bir kez daha motorsporları sahnesine cesaretin ve kararlılığın damgasını vurdu. Atış Motorsport adına özel direksiyon donanımlı Ford Fiesta Rally beş ile yarışan ekip, ilk günü sınıf beşte beşinci sırada tamamladı. Zorlu dağ etaplarında hem fiziksel hem mental sınırları zorladılar ama yılmadılar. İkinci gün ise önlerindeki fırsatı iyi değerlendirdiler. Rakiplerin yaşadığı kayıplar sonrası tempolarını korudular ve yarışı sınıf beş genel klasmanında üçüncü sırada tamamlamayı başardılar. Kübra, engelleri değil virajları konuştu. Bu sonuç sadece bir podyum değil, bir ilham öyküsüydü. Ve böylece kırk dokuzuncu Yeşil Bursa Rallisi'nde zamanla, zeminle ve zorluklarla dolu iki günü geride bıraktık. Motorların sesi dağlarda yankılandı. Bazı ekipler zirveye çıktı, bazıları yolda kaldı. Ama her biri bu rallinin unutulmaz hikayesine bir iz bıraktı. Tutku, cesaret, strateji ve emek hepsi bu yarışta aynı asfalt üzerinde birleşti. Kimi için bir kupa, kimi için tecrübe, kimi içinse yalnızca bir sonraki yarışa daha güçlü hazırlanma fırsatıydı. Biz de bu büyük heyecanın her anına tanıklık ettik. Haftaya aynı gün, aynı saatte bu kez rotamızı farklı bir mücadeleye çeviriyoruz. Berç Arhanyan tosfed Ralli Kupası ile yine sizlerle olacağız. O zamana dek direksiyon sizde, tempo kalbinizde olsun. Kurban Bayramınızı kutlar, iyi bayramlar dileriz. Görüşmek üzere, hoşça ve sağlıkla kalın.